En popüler kadın oyuncular listesinde Hafsanur Sancaktutan ile Hande Erçel rekabeti. Son yıllarda büyük bir popülerlik elde eden Hafsanur Sancaktutan, sadece oyunculuk yeteneğiyle değil aynı zamanda etkileyici güzelliği ve doğal duruşuyla da adından sıkça söz ettiriyor. Genç yaşına rağmen başarılı projelerde yer alması ve karakterlere olan hakimiyetiyle dikkat çekiyor. Sosyal medyanın gücünü de iyi kullanan Sancaktutan, takipçileriyle sıkı bir etkileşim içinde olmasıyla tanınıyor. Hafsanur Sancaktutan'ın başarısındaki en büyük etkenlerden biri de Kerem Bürsin ile birlikte rol aldığı Ya Çok Seversen adlı dizi. Dizi, gençler arasında büyük ilgi görmesiyle birlikte Hafsanur Sancaktutan'ın adını daha da geniş kitlelere duyurmasını sağladı. Oyuncunun set içi uyumu ve karakterine kattığı derinlik izleyicilerden tam not alıyor. Ancak Hafsanur Sancaktutan'ın popülerliği sadece dizilerle sınırlı değil. Sosyal medyada da oldukça etkileyici bir varlık gösteriyor. Özellikle Instagram üzerinde paylaştığı içerikler, takipçilerinin ilgisini çekiyor. Samimi paylaşımları, günlük yaşamına dair kesitler ve doğal güzelliğiyle Sancaktutan, gençler arasında ilham kaynağı haline gelmiş durumda. Ancak popülerlik yarışında Hafsanur Sancaktutan'a ciddi bir rakip çıkıyor, Hande Erçel. Uzun yıllardır televizyon dünyasının içinde olan Hande Erçel, geniş bir hayran kitlesine sahip. Kendine özgü tarzı, başarılı projelerdeki performansı ve güzelliğiyle adından söz ettiriyor. Hafsanur Sancaktutan ile olan popülerlik yarışı da sosyal medyada büyük bir rekabete dönüşmüş durumda. Ayrıca listede yer alan diğer kadın oyuncular da göz ardı edilemeyecek kadar önemli. Ayça Ayşin Turan'ın zarif duruşu, Demet Özdemir'in enerjisi ve Sıla Türkoğlu'nun genç yaşına rağmen gösterdiği olgun performans da dikkat çekiyor. Sonuç olarak, Türkiye'nin en popüler kadın oyuncusu unvanı için Hafsanur Sancaktutan ve Hande Erçel arasındaki bu rekabet, hem televizyon dünyasını hem de sosyal medyayı hareketlendiriyor. Her iki oyuncunun da kendi sadık hayran kitlesi bulunuyor ve izleyiciler merakla bu rekabeti takip ediyor.